Aman tanrım.
Partiyi bulduk galiba.
Biraz geciktik galiba. Hey, Nate. Şuna bak.
Evet, bir mühür daha. Ay yüce tanrım.
Ne?
Onlar. Elena, bunlar Libertalia'yı kuran korsan kaptanları. Bunların olmuş burada.
Adli tıp uzmanı değilim ama bence kötü içkiden.
Öyle olmalı.
Peki ya bu bir çeşit zengin korsan intihar tarikatıysa?
Pek sanmam. Bunlar yapmaz.
Lord Avery adına yarın gün batımında sizi konağıma davet ediyorum. Düşmanlığımızı bir kenara bırakıp Tanrı'nın ve hürriyetin sancağı altında birleşme vaktidir. İmza Thomas Tew.
Şu işe bak. Thomas Tew, Henry Avery. Ev sahiplerimizin temizlik yapmaya vakitleri yokmuş.
Onlara hiç yakıştıramadım bunu.
Pekala şimdi. Bu adamlar hazineyi ellerine geçirdiklerinde büyük bir isyan ateşlediler. Kolonicileri hallettiler. Sonra da sıra birbirlerine geldi. Tahminime göre ortalık karışmış. Yani Avery ve Tew onları buraya çağırmış. Yani şeye... E, neydi o?
Düşmanlığımızı bırakmaya.
Evet, düşmanlığı bırakmaya. Avery daha sonra kadehi kaldırıyor. Tanrı ve hürriyet için. Ay, dostlar falan. <laughs> Hepsi bir yudum alıyor. Bu ikisi hariç. Evet, işte tam da böyle. Tüm Libertalia haritası onların sahipliğine geçiyor. Bu iki adamın.
Bu adamlar tarihin gördüğü en büyük korsanlar. Ve hepsi ölmüş. Öylece bir anda. İşte tam da bu masada.
Bu inanılmaz.
Evet. <laughs> Üzgünüm, üzgünüm hayatım. Üzgünüm.
Sorun değil. Kayıp ev sahiplerimiz Tew'un konağında olmadığından...
Biz Avery'ninkine gitmeliyiz.
Evet. Hadi gidelim.
Hey, buraya. Yavaşça. Aynen, dikkat et. Hop, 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 hop.
Hey.
İyiyim. Tutundum.
Tepede buluşuruz.
Selam.
Selam.
Ve artık resmen Henry Avery'nin evindeyiz. Günün kelimesi gösterişli.
Peki Thomas Tew'u neden öldürmemiş? Ee, sağ kolu gibi değil miydi?
Evet, aynen öyleydi. Paranoyak bir psikopattan emir aldığını düşünsene.
<laughs> Evet, ilk işimi hatırladım.
Televizyon şovundaki prodüktörüm yani.
Hayır, Macho Nacho'daki müdürüm.
Ne yani, Macho Nacho'da mı çalıştın?
Aa, lisedeyken çalışıyordum.
O şapkalardan takıyor muydun?
Yani patronum paranoyak psikopattı.
Adam Macho Nacho'nun müdürüymüş.
Bir dinler misin sadece?
İşte Shoreline ön kapıya barikat kurmuş.
Ve bir sürü çamurlu ayak izi bırakmış.
Ha, bakalım nereye gitmişler. Bingo. Hmm.
Peki bu Shoreline'lılar nerede?
Değil mi? Şimdiye kadar birine rastlamış olmalıydık.
Sanki toz olup uçmuşlar gibi.
Bunlar korsan hayalet olmasınlar.
Sakın şakasını bile yapma.
Hı. Hey, hadi bakalım. Yeni izler. Merhaba. Ayak izleri bu kapıdan geçiyor. Eh, kahretsin, diğer taraftan kapamışlar.
Neden yollarını kapatsınlar ki? Tabii.
Bir şey buldularsa başka. Pekala, şunu açmama yardım et.
Tamam. Ah kahretsin! Shoreline!
Dikkat et, keskin nişancı. Ne? Yenileri geliyor.
Gelen var.
Ne? Tuttum onu.
Lanet olsun.
Etrafından! Buradan çıkış yolu yok.
Hepsini indirin. Herifin derisini yüzün.
Çık dışarı!
İyi deneme.
Keskin nişancı, eğil!
Tanrım, sen iyi misin?
Evet, pusuya düşürmeyi bekliyorlarmış.
Evet. Pekala, hadi kapıyı açalım. Bakalım neyi görmemizi istemiyorlar. Tamam, hadi. Hazır mısın? Merhaba. Bu da ne?
Bu bir mektup. İmzalayan Avery.
Cidden mi? O okusana.
Sadık yoldaşlarım, bu görkemli cennette güneş batarken servetini korumak için çabalamalıyız. Hain Tew sırrımızı bildiği için çabuk olmalıyız. Barajı yok edip New Devon'ı arındırın.
Ve başlıyoruz.
Aha. Ve hazinemi de geçitten gemime taşıyın.
Tew ve Avery düşman olmuşlar.
<laughs> Şaşırdın mı yani?
Pek sayılmaz.
İşte.
Sağ ol. Hadi gidip şu geçidi bulalım.
Başka ayak izi yok. Burada bitiyor.
Tamam, ee, peki nereye gitmişler?
Hayalet korsanlar. Etrafa bakalım.
Sem'in çakmağı.
Düşürmüş mü?
Evet, bilerek. Aradığımız şey her neyse buralarda bir yerde olmalı.
Bu odada bir çıkış daha olmalı.
Belki o mektupta bahsi geçen geçittir. Ama düğme nerede ki? Belki bu bir düğmedir. Hayır. Bir ihtimal... Hayır.
Nate.
Evet. Bir şey mi buldun?
Sanırım evet.
Vay. <laughs>
Bizim için çözmeleri güzel olmuş.
Bunu nasıl yaptın?
Libertalia'nın olduğu yerde kanlı bir parmak izi vardı ve ben de bastım.
İyi işte.
Yani mektuba göre Avery hazinesini gemiye taşıyordu.
Evet.
Sence hazine hala adada mıdır yani?
Bence... Ha. Artık bence bir önemi yok. Hadi bakalım.
Dikkatli ol Nate. Kafaya dikkat et.
Tamam.
Oh. Ah. Avery kendine bir panik mağarası yapmış gibi görünüyor.
<laughs> Evet, acaba nereye çıkıyor?
Bizzat öğreneceğiz gibi.
Baksana, bu mekan pek sağlam durmuyor.
Evet.
Göçmüş. Bak, taze ayak izleri. Bu taraftan geçmiş olmalılar.
Ayak izleri de fazlaymış. Ağırdan alalım.
Siktir. Tamam.
Ne oldu öyle ya?
Kesin Nadine'in adamları. Dinamit kullanmaya bahane arıyorlar.
Dinamiti burada kullanacak kadar aptallar.
Evet, öyle böyle değiller. Hey, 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 bekle.
Yani bu ölüm tuzağı falan mı?
Aa, evet. Ama sen ve diğerleri geçmeyi başarmış. İzlerini takip etmemiz yeter.
İşte böyle çıtırdamazsa bence pek sorun olmazdı.
Ayak izlerinin olmadığı yerlere basma yeter.
<laughs> Ne?
Şu anda daha çok havaya uçmamak için çabalıyorum, tamam mı? Ve yırttık. Uh. Elena bak. İzler burada bitiyor.
Yolu geçip bu kısmı arkalarından patlatmış olmalılar.
Hey, önce şunu bir yolumuzdan kaldıralım diyorum.
Tamam. Kahretsin.
Başka bir yol bulmak zorundayız. Ah hayır. Hadi biraz daha dayan. Siktir. Hadi. Lanet.
Hey, Sam'in çakmağı hala sende mi?
Evet. İyi fikir. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Kızın hepsini bitirmiş tabii. Teknede fabrika bacası gibi tüttürüp duruyordu.
Sakin ol. Kibrit getirmiştim.
Cidden mi?
Elbette. İşte oldu. Ah! Ah, üzgünüm. Aa, bir saniye.
Selam.
Buraya.
Al, aa, kafamı vurdum.
Bu tarafa.
Sağ ol. Hazırlıklı gelmen güzel.
Birimiz hazırlanmalıydı. Hadi gidip bir yol bulalım.
Çok romantik oldu ha.
<laughs> Romantizm anlayışın da komikmiş.
<laughs> Evet öyle. Hey, bakmaya değer. Kaldırayım mı?
Evet.
Hadi. İşte böyle.
Ah! Ah! Tamam. Yukarı gel.
Sağ ol.
Kafana dikkat et.
Evet.
Dikkat.
Vay.
Nate, bu da ne böyle?
İşte benim malımı çalan eller. Vay be, bu noktada Avery deliliği iyice dışarı vurmuş.
Burayı hiç beğenmedim.
Ben de. Hadi gidelim buradan. Hey bak, Avery'de fazladan birkaç kafes varmış.
Korsan kafesi.
Ne?
Bu şeylere korsan kafesi deniyor.
E, e, emin misin?
Evet.
Evet. Ukala insanları kimse sevmez.
Korsan kafesi.
Bir dakika. Mumya mı o? İyi misin?
Evet sanırım. O da neydi?
Tuzak. Avery cidden de yabancıların girmesini istemiyormuş. Pekala, dikkat et.
Ben mi? Üstüne basan sendin.
Tamam. Dikkat ederim. Kahretsin.
Sen iyi misin?
Ya. Ah, şimdilik iyiyim. Biraz geride dursam iyi olacak galiba.
Evet. Ne?
Kahretsin.
Sen iyi misin?
Ya. Ah, şimdilik iyiyim. Biraz geride dursam iyi olacak galiba.
Evet.
İyi misin?
Tamam. Evet. Artık o duyduğumuz patlamanın ne olduğunu biliyoruz.
Evet, bu geçidin çoğu kısmının neden çöktüğü anlaşıldı.
Hey Nate, bir kestirme buldum.
Kestirme olduğunu nereden biliyorsun?
İyimser olmaya çalışıyorum.
Ha. Tanrım. Kahretsin, yine mumyalar. Patlamayın. Tamam mı? Kime diyorum ki?
Ah Tanrı aşkına. Ha, bu havayı solumak zararlı olabilir.
Nate, sen iyi misin?
Güzel, ee, güzel. Keşke kulak tıkacı getirseydim. Bağırıyor muyum? Tamam, yeniden iz üstündeyiz.
Ayak izleri bu tarafa gidiyor.
Mücadeleye hazır ol.
Aa, hep hazırım.
Bekle, bana gönderme mi yaptın?
Hayır, biraz sakin olur musun?
Ee, sen sakin ol. Ee, galiba bunların aklı biraz havadaymış. Sam'den hiç iz yok.
Onu bulacağız.
Elena, eğil! Kendi başınıza yıkmaya falan mı çalışıyorsun?
Pişman ol. Senin icabına bakacağım.
Hop hop! Tanrım! Dua edelim.
Bir kere de olsa Avery'nin patlayan mumyalarını takdir ettim.
Hakkında kötü konuşan o ağızlar.
Bu herifin yılbaşı ağacını görmek istemem.
Hiç ayak izi görmüyorum. Diğerlerinden farklı bir yolda olmalıyız.
Aa, şuna bakın.
Hey! Demek böyle dönüyor.
Yani sanırım. Tanrım. Bu Avery'nin adamlarından birisi.
Ölüler sır vermez derler.